Evet kardeşlerim. En büyük hırsızlık. Bir gün bir hadisi çok düşündüm. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennemden en son çıkacak Müslümana Allah hadi cehennemden çık cennete gir der. O kişi sürünerek cennete doğru giderken bir vaveyla yapar. Allah'ım cennet dolmuş der. Allah ona der ki Dünyanın on katı büyüklüğünde mülk, arazi sana yeter mi der. Bu arada Peygamber Efendimiz gülümser bunu anlatırken. Çünkü cehennemden cennete girecek en son kişiye dünyanın on katı büyüklüğünde arazi verilir der. Bundan 30 yıl, 35-40 yıl önce teknoloji bu kadar gelişmezden önce sorgulamıştım bu hadisi. Ya bu kadar olur mu demiştim. Halbuki Allah Kur'an-ı Kerim'in Mülk suresinde biz yedi göğü diyor, bakın yedi göğü, yedi alemi birbiriyle uyumlu olarak yarattık. Rahman'ın yaratılışında hiçbir düzensizlik ve kusur göremezsin diyor. Yine bir Allah dostu diyor ki Allah sadece bizim Adem ile Hazreti Muhammed arasındaki bu nesli, insan neslini yaratmadı. Yüz bin çeşidini yarattı. 18 bin alem yarattık ve farklı farklı gezegenlerde de yine o insanlar yaşıyor diyor. Sorguladım en büyük hırsızlık olarak. Düşünebiliyor musunuz? Dünyada trilyonlarca 2 trilyon galaksi var. 2 trilyon galaksi. Biz sadece Samanyolu galaksisinde yaşıyoruz. Bu galaksinin içinde de tam bir tane galaksinin içinde de 100 trilyon yıldız var. Toplamda kainattaki yıldız sayısı... 25 seks trilyon yani 25 tane sıfır yan yana koyun atı matematik saat anlamsız kalıyor. Bu galaksilerin 2 trilyon galaksilerin içinde de Samanyolu galaksisi binlerce yıldız ve 9-10 tane gezegenin içinde de dünya gezegeninde bizi de en güzel bir kıtada en güzel ülkede yaratmış. Bu kadar nimetlerde. Ve ateist diyor ki ben Allah'a inanmıyorum. Yani Allah'ın evinde, Allah'ın kainatında yaşıyorsun. Havayı, suyu teneffüs ediyorsun. Bir de Allah'a teşekkür edeceğin yerde meydan okuyorsun. Ya tavuklar bile zikir ediyor. Kuşlar subhanallah deyip devamlı zikir ediyor. Karıncalar sessiz zikir ediyor. Atlar Allahu Ekber diyerek devamlı zikirdeler. Horozlar sabahleyin sadece seherde zikir ediyor. Aslanlar cabbar diye zikir ediyor. En aşağı zikir eden eşekmiş o da günde iki bin tafa zikir ediyor. Yani Allah yok ders